Öncelikle raket sapının boğumlarını numaralandırdık. Gördüğünüz gibi sekiz numara bulunmakta. Daha sonra işaret parmağımızın eklem bölgesini referans alarak kavramayı gerçekleştirmiş olacağız.
Kontinental grip tutuşunda işaret parmağımızın eklem bölgesi raket boğumunun ikinci bölgesine gelmeli ve daha sonra raketimizi kavramalıyız. Üçüncü boğuma geldiğimiz zaman tutuşumuz Eastern Grip tutuşu olacaktır. Ve sırasıyla dördüncü boğumda Semi-Western Grip tutuşu ve son olarak beşinci boğum Western Grip tutuşudur. Tek el backhand tutuşu, topa yüksek spin kazandırmak amacıyla raket sapının birinci bölgesinden kavramamız yeterli olacaktır. Çift el backhand'de ise sağ elimiz iki numaralı boğuma getiriyoruz. Daha sonra sol elimizi ise yedinci boğuma gelecek şekilde ayarlıyoruz. Ve böylece çift el backhand tutuşumuzu da gerçekleştirmiş oluyoruz.